Ağzını burnunu kıracağım şimdi.
Şuradan biz bir önce bir sütü alalım. Bu ne? Ay! Abo! Merhaba arkadaşlar.
Dünyamıza hoş geldiniz. Seyyid Kaçmaz'la.
Bu oyun kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım?
Hmm, hatırlamıyorum.
Aa! Scary Teacher'ın kocişini oynuyoruz. Arkadaşlar iki tane yeni güncellememiz var. İlk güncellemeyle başlıyoruz. Hadi oyunumuza geçelim. Let's party. Oo, golf arabasıyla geldiler. Aşkım bak şimdi bir golf oynuyorum. Oo. Yusra hareketlere bak. Golf bendes.
Aa.
Still be my beautiful self.
Hadi şovunu yapıyorsan yap artık diyor. Sıkıldım diyor. Scary Teacher gelmiş. Ba <laughs>
<laughs>
Ne yapıyor öyle? Oo, Yusroş ne diyor biliyor musun?
Ne ne diyor?
Kızgın komşumuzun golf ekipmanı ile ilgili bir şeyler yapacağız. Gidelim arka bahçeye bakalım ne varmış. Şimdi bakalım.
Ağzını burnunu kıracağım şimdi.
Orada bir kulübe görüyorum sanki. Orada bir şey var gibi geliyor bana ama sana ne geliyor?
Bir
Aa, bir kedicik var. Ne kadar tatlı. Bakalım mı? Kedicik pisi pisi pisi. Ne yapıyorsun burada? Aa, buranın kapısı açılıyormuş. Oo! <laughs> Baba ne güzel pati atıyor öyle baksana. <laughs> Yusroş'um bu iş böyle olmaz bak.
Wait.
Aa, bak bak bak. Süt, olta, bak bu ne? Uyku, uyku hapı, yapıştırıcı, belki eldiven falan da lazım olabilir.
Olur olur.
Yusra bir şey söyleyeyim sana. Kediye süt vereceğiz. Ondan sonra odanın içine gireceğiz. Aa vallahi böyle bir şey. Kedi zaten üstümüze atladı. Burada bir halat var. Bak bu lazım olabilir.
Hı hı.
Bir şuradan biz bir önce bir sütü alalım. Bu ne? Ay! Evime geldin demek sana. Karıcığımın evine girdiğin yetmiyor gibi bir de benim evime geliyorsun <laughs> diyor. Çok tatlısın. Keltoşumuz bizim bu. Etrafa bakıyor. İyice süzüyor. Bak şimdi karşımız kesi karşımızda abicim bak. Nerede o? Bak orada gördün mü? Gel gel. Abo! Geri geri kaç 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 kaç. Uh tamam kurtulduk. Şimdi şuradan gideceğiz. Sakın geri dönme diyor. Benim evime diyor. Duydun mu? Allah'ım bastık ya. Hemen buradan mutfağa doğru gidelim. Aç canım kapıyı. Kapıyı kapat. Geldi. Allah geldi. Şu kapıyı açalım da ne olur ne olmaz. Nerede o? Yukarı çık. Mutfağa geliyor.
Elinde gazeteyle geziniyor bak.
Mutfağa mı geliyor? Ha tersine döndü ama nereye gidersen git ya. Şimdi burada bir ne bakalım. Burada ne var? Aa kedi maması.
Kedi maması. Ama süt gösteriyor yani. Şimdi yanlış bir şey yapmayalım. Tamam, sütü götürüp bırakalım mı? Abi ne yapıyor ya? Nereden gördü? Gelemezsin. Şimdi kedicik arkadaşını dövsün. Bu sütü buraya döktük. Tamam. Kedicik sütünü tatlı tatlı içsen, tamam mı? Ne oluyor? Abo! Ha, uyku ilacını bunun içine atacaktık. <laughs> Kedi o ya diye. Yusroş'um demek ki olay neymiş? Sütün içine ilacı atıyormuşuz. Kediyi uyutuyormuşuz. Ondan sonra işimize bakacağız. Şimdi gel böyle, gel böyle. Gel abla. Gel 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 gel. Oy. Tipe bak ya Rabbi. Gitti. Kapıyı kilitlemiş. Kapıyı kilitlemiş kızım ya. Vallahi böyle bir şey olamaz ya. Bırak da. Bak her yere ip koymuş. Kesin iple ilgili bir şey var. Kesin. Kırarım bu kapıyı bak. Hamurla çat çut çat çut. Ver şunu bana. Yavrum şunu ver şunu bak. Bunu bana uzatsana ver. Heh, tamam ayıcık kapanı. Nereye gitti o? Bir televiz televizyon gidiyor.
Kediye koysana bana.
Kızım şimdi sütü alıyoruz. Bak şimdi bak. Ben sana söyleyeyim bunu. Şimdi şurada var mı bir şey? Burada bir şey yok. Sütü alalım. Ver sütü bana. Sütü aldık. Tamam. Tamam sütü aldık. Şunu at abicim.
Kedi maması.
Bunu istemiyorum. Yusra kedi mamasını şimdi almayalım kızım.
Kedi maması. Neden?
Şurada nerede? Allah! Get diye.
Uyku maması. Uyutacak onu.
Allah! Yusra ayva yedik. Ayva yedik. Allah! Yusra kapıyı kilitlemiş kızım. Çık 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 çık. Yukarı çık yukarı çık yukarı çık yukarı. Ay arkamızda. Tamam. Abi abi ne olursun abi ne olursun. Gelme. Yusra hala geliyor kızım.
Sana kaç kaç.
Kapı kilitli. Allah! Oo! Oh! Neredeyse ne olur buraya gelme. Tamam. Allah gitti bu şimdi. Şimdi burada ne var? Burada bir şey yok. Uyku hapını bulalım. Şuradan kaç geldi.
Uyku kapıyı bulalım.
Geldi geldi geldi. Takıldı oraya. Ay! Aşağı kata inelim. Tamam indik. Şimdi şu odaya girelim bir. Aa, yapıştırıcı burada. Buraya kadar gelmez. Oo! Vay arasını be, nasıl kaçtık öyle. Her yeri kilitlemiş. Yusra yapıştırıcı oradaymış. Ya arkadaşım bir kendine gel ya. Vallahi bak ayar olmaya başladım sana ya. Hala geliyor. Uuu, tepemize atlayacak.
Yusra bunun odasına girelim kızım. Sağ tarafta ama unutma bak, tamam mı? Nereden çıkacağız? Bittik. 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 Ay kaçacak ne yerimiz kaldı ne yurdumuz kaldı. Aldı bizi çöp gibi attı. Tamam, hap ya bu odada.
Istık ıstık ıstık.
Ha, yapıştırıcı burada. Yapıştırıcıyı alacağız.
Ne yapacağız ki onu?
Bilmiyorum kızım, bakacağız şimdi, her şeyi inceleyeceğiz.
Bak orada ne yazıyor?
Bura nere? Aa! Yusra bura neresi? Yer bulduk. Vay be! Bodrum katı varmış evin. Hem de dolabın içinden çıkılıyor. Şokta mısın? Tamam neyse, burayla işimiz yok. O kendi kendine birileriyle konuşuyor gene.
Bodrum katını hiç görmedim ben.
Kızım vallahi ya. Hap nerede? Hapı. Aha, hapı bulduk. Zzz diyor bak. Uyutacağız. Şimdi sütü almamız lazım. Bu nerede? Yukarıda. Tamam, gidiyoruz. Şimdi gidiyoruz. Sütü vereceğim bana şimdi. Sen, seni var ya. Tamam.
Ne yapacaksın acaba?
Kızım sütü, Allah, hiçbir şey yapamayacağız. Kapıda kaldık. Kızım sütü ne yapacağım biliyor musun? Sütü kedinin tabağına koyacağım. Ondan sonra içine uyku hapı atacağım. O kedi bizi tırmalayamayacak, tamam mı? Gidiyoruz şimdi. Eksik bir şey kaldı mı acaba? Büyük ihtimal şurada. Şurada bir şeyler var mı? Golf nerede oynamıştı bu? Aa, golf burada oynuyor. Bu bak, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu bu mısıs diye hava atıyor ya. O golf topuna bir şey yapacağız biz. Aa, kedicik şimdi dikkatli olalım. Kedicik hemen saldırıyor. Şuraya koy. Şunu koy. Hemen koy. Hemen koy. Hemen. Oo, dok. Ne oldu? <laughs> İsra. Kedicik baygınlık geçirdi. Şimdi. Aa, o misina. Misina ile saracağız onu. Ver şunu bana bakayım. Şuradan kes şunu. Aa bak gördün mü, ben al- anladım. Heh, tamam. Yapıştırıcıyı aldık. İpi aldık. Bu nerede? Lütfen yanımıza gelmesin. Artık bitirelim. Yusra, golf topunu büyük ihtimal bağlayacağız kızım. Sonra da yapıştıracağız.
Kedi mi?
Gidiyoruz. Kediye değil. Bak şimdi göstereceğim. Aha orada. Allah. Ay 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 geliyor. Nereye geliyor? Buraya mı geliyor? Canım gelme ya.
Bu şimdi var ya yürür yürür yürür. Buraya kadar gelir o şimdi. Biz de burada sıkışık kalırız. Şuradan gizli gizli bakalım. Bakalım mı? Aa geldi. Bir şey yapmadık ki, niye geldi bu böyle? Yürüyor. Kanguru çıkmış Yusra bunun. Mısıs diye bunu yaşlandırmış ya. Adam ne hale gelmiş. Şuradan ufak ufak yana doğru gidiyoruz. Arkasını dönüp göremez herhalde. Tamam.
Şimdi şunu şuraya koy. Şunu da şuraya koy.
Görür baba.
Döktük.
Evet. Üst dışarıda kaldı. Dışarıda kaldı, bu ne yapacağız? Oldu mu? Ya olmuş olsun ya. Şununla ilgili bir şey var mı? Bunu buraya niye koymuş? Boşuna koymamıştır. Hiçbir şey yapamıyoruz. Oldu mu dersin? Ya olsun lütfen ya. O kadar uğraştık. Değil mi? Gelsin bakalım bir. Aha da geldi.
Öğretmen.
Geldi.
<laughs> Kafası.
<laughs> Geldi. Oldu. Hayda. <laughs> Ya ipe takıldı İsra. <laughs> O toprağın içine gömüldü. Kedi sen ne yapıyorsun? <laughs> Ağzına top girdi. <laughs> Çok güzeldi ya. Arkadaşlar Scary Teacher'ın kocasıyla harika bir şaka yaptık. Onu toprağın içine resmen gömdük. Videolarımızı beğenmeyi, sonuna kadar izlemeyi ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye bye.